Trust Elektrik firmasına Kia E V üç G T aracım için şarj istasyonu kurulumu yaptırttım. Yapmış oldukları istasyon kurulumunda özellikle SCHONER marka cihazı tercih ettim. Görmüş olduğunuz cihaz şu anda aracıma yükleme yapıyor. otuz iki amper gözükse de on beş nokta sekizlik bir yükleme ile şu anda araç şarj olmakta ve on K W'lık güç yüklenebilmekte. Cihazın, e, kurulumu çok kolay. yirmi iki K W otuz iki amperlik bu taşınabilir cihazın içerisinden yedek, e, bir kablo daha çıkıyor ve bununla iki yüz yirmi volta direkt prize de takabiliyorsunuz. Yanınızda aracınızın içerisine koyup taşıyabiliyorsunuz. Bunu da şu görmüş olduğunuz çanta sayesinde rahatlıkla ön kaput altında taşımanız mümkün. Bakıldığında cihazın bir güzel yanı da ev ortamında kurulan, e, uygulamayla çok hızlı bir şekilde cihazınızı telefonunuza tanıtabiliyorsunuz. Wi-Fi'nin olmadığı garaj ortamında dahi telefonla cihaza erişim mümkün. Buradan çok rahat bir şekilde amperini değiştirebiliyorsunuz, şarjı durdurabiliyorsunuz veya ne kadarlık bir akım çektiğini görebiliyorsunuz. Şu anda halihazırda mevcutta yüklemeye devam ediyor. Güzel bir sistem. Tavsiye ederim. Teşekkürler.